Bilmek istersen seni, can içre ara canı. Geç canından bulağını, sen seni bil, sen seni. Efendim, Ankara'nın manevi mimarı, Gönüller Sultanı Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin aziz ruhaniyetine selam ederek programımıza başlıyoruz. Efendim, bir haftalık aradan sonra Bilmek İstersen programımızda yine çok kıymetli bir konuğumuzla programımıza devam ediyoruz. Efendim, bugün Gençlik ve Spor Bakanlığı Müşaviri, Türkiye Maarif Vakfı Mütevelli Heyeti Üyesi Sayın Selim Cerrah hocamız bizlerle. Kıymetli hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş gördük. Eyvallah.
Şeref verdiniz efendim. Ee, hocam isterseniz e, Ankara'ya ilk gelişinizden ve Hazreti ilk ziyaret edişinizden başlayarak sohbetimize başlayalım.
Evet, Ankara'ya ilk seksen dokuz yılında e, bir e, Adana seyahati için Adana'da gençlik kutlamaları, fetih kutlamalarına giderken gelmiştik ama transit geçmiştik. O zaman buraya uğrayamamıştık. doksan bir yılında üniversite okumak için Ankara'ya e, geldik ve e, Hazrete yakın bir yerde hemen şurada Yıldırım Beyazıt Camii'nin yanında Milli Gençlik Vakfımızın bir e, yurdu vardı. Şu anda otel olarak kullanılan bir bina. Orada bir müddet ikamet ettik ve o ikamet esnasında e, zaman zaman buraya geldik, gittik. Tabii o zamanlar burası e, bu haliyle değildi. Onun üzerinden iki kere restorasyon geçti. Dar sokakların arasından, mezarlıkların içerisinden Hacı Bayram Veli Efendimizin huzuruna e, girilebiliyor idi. E, böyle daraldığımız, bunaldığımız zamanlar olurdu. Tabii yokluk zamanı. E, hiç unutmadığımda bir hatıram da var. Ekonomik olarak bur- buradan işte e, Beşevler'de Gazi Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi'nde okuyorum, öğrenciyim. Cepte para yok, otobüse binemiyorum. Öyle bunu aldım biraz, dedim gidip bir Hazreti ziyaret edeyim, ferahlayayım. Ee, böyle geldim, işte namaz kıldım camide, Hazreti bir ziyaret ettim. Böyle buradan caddeden aşağıya doğru e, sokaktan, o dar sokakların birinden yürüyorum.
Uzaktan bir ses, Selim! Allah Allah! Dönüp bakıyorum, tanıdık kimse yok. Herhalde ben değilimdir diyorum. Biraz daha gidiyorum. Bir daha Selim, durup bir daha bakıyorum, gene kimse yok. Ben değilimdir diyorum. Üçüncü sefer Selim diye bir ses duyunca ses de tanıdık geldi. Evet, durdum, bekledim. Ben görmüyorum ama beni gören görmüş. Ee, biraz sonra baktım. Hafızlık eğitimimi tamamladığım rahmetli İrfan Şamlı hocam ee, beni çağıran. Ee, oturduk, şu altta bir e, Elif Otel vardı. Orada kalıyordu. Oraya geçtik. Bir arkadaşımızın oteliydi. Orada bir çay içtik, biraz muhabbet ettik. Sonra çıkardı bana o zamanın parasıyla iki yüz lira para verdi. Büyük bir para. Dedi ki evladım e, sen öğrencisin, yetimsin. Bu parayı bana birisi zekat olarak verdi. Sana zekat olur. Bu parayı al, harca diye. E, yani e, işte bu e, tabii ilginç e, bir hatıra. Benim için de hiç unutamadığım hatıralardan bir tanesi.
Bu arada hafızlığınızı nerede yapmıştınız hocam?
Rize Yolbaşı veya Boya Kur'an Kursu diye e, bilinen bir yerde, Kalkandere ilçesine bağlı bir Kur'an kursunda hafızlığımızı ikmal etmiştik. Eyvallah. Öyle tamamlamış olalım o hatırayı da, rahmetler olsun.
Eyvallah. Peki Allah rahmet eylesin kıymetli hocamıza da. Efendim mutasavvıf, alim, şair Hacı Bayram Veli Hazretlerini nasıl anlayabiliriz?
Zor bir soru. Ee, ben bu hafta sonu Bursa'daydım. Bursa'nın manevi büyüklerinin birçoğunu ziyaret etme imkanım oldu. Ee, Somuncu Baba'nın ilk e, Cuma hutbesini okuduğu Ulu Cami'de e, orayı ziyaret ettim. Orada bir namaz eda etme imkanımız oldu. Emir Sultan Hazretlerini ziyaret ettik. Süleyman Çelebi'yi ziyaret ettik. İşte bir kısım başka ziyaretlerde bulunduk. Geyikli Baba'ya uğradık. Tabii e, Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri e, bize yazılı eser değil de e, kalıcı eser ve iz bırakmış bir e, büyük insan. Ondan bize kalan birkaç şiir belki ama e, çok büyük işlere imza atmış, e, gönüller inşa etmiş, bünyat etmiş, inşa etmeye, bünyat etmeye de devam ediyor. İşin doğrusu bir büyük veli zat. E, hem bir veli zat olmasının yanında aynı zamanda bir ahi şeyhi, e, hocası somuncu, fırıncı, kendisi e, talebeleri daha çok e, değirmenci, değirmen ustası yetiştirmiş.
Hep hayatla da iç içe değil mi? Yani Tabii. Böyle dünyadan <clears throat> soyutlanmış bir şekilde değil. Hayat, evet, halk içinde halkla beraber bir.
Eyvallah. Yani işte ben bir ulu şara vardım, ulu şarı yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım taşı toprak arasında. Yani e, şehirden mana nedir? İnsandan mana nedir? Şehir bünyan, e, bina etmek, bünyat etmek, insan inşa etmek nedir?
Bunların her birisi hakkında belki e, söylenebilecek onlarca, yüzlerce bize e, hatıra bırakmış, iz bırakmış bir büyük veli zat. Allah şefaatlerine nail eylesin. E, taş toprak arasında bir hayat yaşamış, e, talebelerini, bu değirmencilik önemli bir şey. E, değirmenci yetiştirmek, e, yani bu çok ilginç bir şey bu özellikle. Çünkü insanlar e, buğdayını, arpasını, neyse mısırını e, yetiştirir ama bir de onu öğütecek, un haline getirecek. Onu bir değirmenci yapacak. E, bu değirmenci nasıl biri olacak yani? Sadece unu mu öğütecek yoksa gönüllerde mi öğütecek, eritecek, pişirecek? E, benim köyümde camiden önce değirmen yapılmış yani. E, insanlar önce karınları doyacak. İşte o helal lokmanın e, hazırlanma süreçlerinin aşamalarının bir tanesi. E, hayatın içinde e, dünyaya kapılmadan bir e, hikaye veya binlerce hikaye bırakmış bir büyük veliden bahsediyoruz. Rahmetler olsun. Yani.
Peki hocam, Hazreti tarihimizde, kültürümüzde, medeniyetimizde bu kadar önemli bir konumda olmasının sebebi nedir sizce?
İnsanlar türlü türlü. İnsan tamamlanmamış bir varlık, tam anlamamış da bir varlık. Onun için yolculuk kemale yolculuk. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri mürşidi kamil bir zat. Kemale ermiş. Çok çileler çekmiş bu uğurda. İşte çok talebeler yetiştirmiş. İşte Akşemseddin Hazretleri, Bıçakçı Ömer Efendi, Eşrefoğlu Rumi, Ahmed Hani Hazretleri gibi, şey Ahmed Bican Hazretleri gibi, özür dilerim. Bir sürü insanın e, gönüllerinde çok büyük izler bırakmış. Anadolu e, on bir on ikinci yüzyılda, daha çok on üçüncü yüzyılda mayalanmaya başlamış bir toprak. İşte on beşinci yüzyılda bu mayanın son şekillerinin verildiği dönemler. İşte bizim Anadolu'daki hikayemiz biraz da İstanbul'un fethedilmesi hikayesi. Yani rahmetler olsun. Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri Selçuklu Sultanları Tuğrul Bey ve Çağrı Bey'i dizini dizine dibine oturtturup da evlatlarım sizin vazifeniz İstanbul'u fethetmektir diye onlara yakmış olduğu o ümit ateşini harlayan ve onu e, gerçek anlamda tecelli etmesi için e, büyük e, fedakarlıklar yapan bir büyük zattan bahsediyoruz. İşte Edirne'ye gittiğimizde o eski camide e, işte e, Kullanılmayan Hacı Bayram Veli Hazretlerinden sonra kimsenin çıkmadığı o işte kürsüsü e, orada duruyor. Yani orada hizmet etmiş, padişahı yönlendirmiş, Fatih'in yetişme sürecine Akşemseddin'i bir e, mürebbi olarak da bir anlamda emanet etmiş olduğu rivayet olunan menakıplarda anlatılan bir büyük zattan bahsediyoruz. Ee, İstanbul fethi ağırlıklı olarak Rumeli'nden gelen ordular tarafından gerçekleştirilmiş. Onun dışında Anadolu'dan sadece Bayramilere izin verilmiş orduya katılma. Yani Anadolu'dan İstanbul'un fethine sadece Ankara'dan Hacı Bayram Veli Hazretlerinin talebeleri katılmış. Böyle bir imtiyaz da var. İstanbul'un fethinde Hacı Bayram Veli Hazretlerinin bu anlamda işte o Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerinin dört yüz yıl önceki hayali hedefi ni gerçekleştiren ordunun dua ordusu diyeceğimiz orduların piri Hacı Bayram Veli Hazretlerimiz, rahmetler olsun.
Evet, yani sadece tabii Osmanlı tarihimizde değil, Cumhuriyet tarihi boyunca da değil mi? Hep burası Hacı Bayram Veli önde olan isimler olmuş.
E tabi yani Cumhuriyet kurulurken malumunuz işte Buhari Şerifler okunarak, Hatmi Şerifler indirilerek Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin huzurundan birinci meclise e, inilmiş, e, öyle kurulmuş. Tabi e, hazin hikayelerdir bunlar tabi. Yani keşke Osmanlı yıkılmasaydı, belki yeni bir devlete ihtiyaç olmasaydı ama yıkıldı Osmanlı ve e, başsızlık çok kötü bir şey. E, millet e, devleti olmadan yaşayamaz. Devlet Türk milletinin boy abdestidir denilir. Yani dolayısıyla e, gusülsüz dolaşamayacağımız gibi devletsiz de dolaşamayacağız. Yeni devletin kurulma aşamasında da e, bu bölgenin ve e, merhum Mağfur Hacı Bayram Veli Hazretlerinin çok büyük e, himmetlerinin olduğunu bu anlamda e, görmüş oluyoruz tabii. Yani önemli köşe taşlarından bir tanesi. E, evet.
Efendim az önce de buyurdunuz, buranın daha önceki halinde biliyorsunuz. Şu anda burada iki bin sekiz yılından sonra yürütülen bir dizi rehabilitasyon çalışması oldu. Siz önceki halinde biliyorsunuz, sonraki halinde bilen bir isim olarak bu çalışmaları nasıl yorumluyorsunuz? Görüşlerinizi almak isteriz.
Tabii her şehrin hizmete ihtiyacı var. Yani devletler, belediyeler şehirleri imar ve inşa etmekle mükelleftirler. Girerken okuduğum şiirde de taş toprak arasında var olmaktan bahsediyor e, hünkârımız. Nihayetinde e, bu bölge e, maneviyatı yüksek bir bölge olmakla beraber sadece Hacı Bayram Veli Hazretleri olarak da bakmamak lazım. İşte Şeyh İzzettin Hazretleri'nin e, yani Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin hocasının kabrinin de burada bulunması, İşte Gül Baba'nın bulunması, daha yakın civara baktığımızda özellikle hamam önü, hamam arkası dediğimiz yerdeki ahilik, ahi türbeleri, Ahi Yeşil'den tutun diğerlerine kadar, işte Ahi Mesut'un Etimesgut'ta olması. Ankara bir ahilik şehri zaten. Selçuklu yıkıldıktan sonra takriben yüz otuz yıl kadar ahiler tarafından yönetilmiş bir şehir. Baktığımızda buram buram, buram medeniyet ve tarih kokan bir şehir aynı zamanda. Ankara'mız gerek e, Alaaddin Camisi ile, gerek Arslanhane Camisi ile, gerekse Mimar Sinan'ın tek eseri olan Ulucanlar e, Göz Hastanesi'nin karşısındaki e, Cenab-ı Ahmet Paşa Camisi ile bu anlamda mühürlenmiş, sırlanmış bir yer olarak da Ankara'yı görmek lazım.
Cenab-ı Ahmet Paşa.
Ama bu bölge zaman içerisinde maalesef bir suç merkezine e, dönüştürülmüş. Dönüşmüş demiyorum.
Ya bir ihmal edilmiş de diyebiliriz herhalde, değil mi yani?
Yok, ihmal değil. Bana göre plan.
Ha, plan, evet. O daha
Ee, ben ihmal olduğunu düşünmüyorum. Ee, ihmal de bir plan.
bir çöküntü alanı haline çevre böyle geliyor değil mi zaman?
E, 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 ihmal de bir plan dahilindedir diye düşünüyorum. Burası uyuşturucunun, kadın ticaretinin, e, suç örgütlerinin cirit attığı bir yer haline getirilmiş maalesef. Camiyle çok fazla ilgilenilmemiş, e, civarıyla ilgilenilmemiş. Sonra bir restorasyon e, yapılmış burada ama bu restorasyonda işte camiyi e, biliyorsunuz Ogüst Tapınağı'nın duvarıyla e, örtüşüyor arka tarafta. Yani yüksekliği de Ogüst Tapınağı'ndan daha yüksek yapılmamış. Burada çok e, yani e, eski ile yeni arasında tabii bir e, kardeşlik anlamda.
Hikmet var değil mi?
Her ne kadar Ogüst Tapınağı yapılışı itibariyle pagan yani müşrik bir mabet olarak yapılmış olsa da sonrasında işte Hristiyanlık açısından da bir <clears throat> merkez olarak da kullanılmış.
Hatta Selman-ı Farisi Hazretleri'nin buraya böyle bir ziyaretinden falan da bahsediliyor.
E, kayıtlarda var Selman-ı Fari Hazretlerinin e, tabii e, Kus bin Said'in e, işte e, Hıdırlık Tepesi'nde bir makamı olduğu veya kabri olduğu, Kus bin Said değil, özür dilerim.
Peygamber Efendimiz'i aramak üzere yolculuğu esnasında.
E, aklıma gelir inşallah. E, Muallakat-ı Seba şairlerinden. E, yani nihayetinde bir Ankara tarih boyunca bir merkez şehir. Küçük, tabii tabii.
Özellikle de bu bölge değil mi hocam?
Yani Ankara dediğimizde zaten biz yeni şehri değil, kadim şehri anlıyoruz. Yani işte burası Hacı Bayram-ı Veli. Çünkü burada işte e, Ogüst Tapınağı, aşağıda Roma Hamamı, Roma yolları, e, kalıntılar yerin altına inildiğinde e, birçok kalıntıya da rastlanıyor. E, Ankara Kalesi e, vesaire bu bölge kadim şehrin e, ana arterleri, e, esas merkezleri olarak da görmek gerekiyor. Nihayetinde e, burası e, Yenişehir kurulduktan sonra kaderine terk edilmiş. İşte etrafı gecekondularla e, dolmuş e, ve zaman içerisinde işte e, hala temizlenememiş maalesef, etrafında hala bir kısım e, işte e, işret mekanlarının diyeyim ben o kadar ifade edebileyim, e, yoğunlukta olduğu bir yer, e, bir kısmı temizlenmiş olmakla birlikte. Yani burada her türlü kötülüğün çok rahat işlenebildiği bir yer. Burada o ilk restorasyon yapıldığı zaman e, Cami-i Şerif'in önündeki alandaki binalar yıkılmış ki tarihi binalar bunlar, yıkılmaları çok da doğru değildi aslında. E, renove edilmesi, restorasyon yapılması gerekiyordu. E, ve bir Roma meydanı caminin önüne yapıldı. Yani e, İslam'a değil Roma'ya ait bir merkezmiş gibi e, kurgulandı, konumlandırıldı ama sonra sağ olsun işte iki bin sekiz yılında başlayan ikinci ve büyük e, restorasyon hamlesinde işte o zamanki belediye başkanımız Melih Gökçek Bey sağ olsun e, burayı yeniden canlandıralım dedi. İşte o dönemde burayla ilgili olarak emekleri olan çok aziz dostlarımız oldu. İşte başta e, rahmetli Zafer İçyer, Ayhan Yılmaz abi, Halim Hoca. E, biz de kıyısından kenarından bulunduk. İşte Balamir Bey, e, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri projeye çok emek verdi. Dönemin Genel Sekreteri Altan Raşit Civan, sonra şu anda Altındağ Belediye Başkanımız olan Asım Balcı Bey. Bunların her birisinin bu bölgeye çok ciddi e, emekleri oldu. Burada e, eski ve metruk binalar kamulaştırıldı. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii acele kamulaştırma kararı çıkarmak suretiyle buralarda hızlı bir şekilde kamulaştırılması için gerekli hukuki altyapı hazırlandı. İnsanlar da mağdur edilmedi, hakları verildi. E, fakat burası yeniden bir çekim merkezine, bir manevi merkeze dönüştürülmeye çalışıldı. E, güzel işler yapıldı burada, işin doğrusu. Ha, şurası şöyle olsaydı daha iyi olur diyeceğimiz, benim de öyle dediğim diyeceğim ama olmayan işler olmadı değil, oldu ama e, nihayetinde Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin etrafında e, onun ruhuna ve maneviyatına e, neşe katacak işler e, yapıldı. Çok şükür yapılmaya devam ediyor elhamdülillah. E, yani e, burası biraz e, işte temizlendi, arındı, güzelleşti elhamdülillah. Güzel işler de yapıyor. Cami büyütüldü. Cami cemaat sayısı çok azdı. Abdest alma imkanı neredeyse yoktu. Yani e, tuvaletleri çok küçüktü, çok kötüydü. E, çok e, güzel emekler yapıldı. Yani burası hakikaten Ankara'nın manevi merkezi olmaya e, layık diyebileceğimiz bir hal aldı. Cenab-ı Hak emekleri olan herkesten razı olsun. Başta ölen Zafer abimiz olmak üzere bu süreçte e, Ebedi istirahatgahına göç eyleyen dostlarımıza da rahmetler olsun inşallah.
Peki hocam, yani buradaki bu çalışmaları böyle eleştiren kişiler de var. İşte şöyle olsaydı, böyle olsaydı diyen. Mesela buradan e, hayat el çektirildi, insanlar uzaklaştırıldı falan diyen kişiler var. İşte çarşılar yapıldı etrafına falan diyenler var. Bu eleştirilere e, nasıl yaklaşmak lazım? Neler söylemek istersiniz bunlarla ilgili?
Hani meşhur menkıbedir. Hani işte Allah dostu dereyi yürüyerek geçer, yüzme bilmiyor derler, su üstünde yürürsünüz. Eleştirinin adabı olmalı, sınırı olmalı, mantığı, mantalitesi olmalı. Doğrusu bizim ilk bu projeye başladığımızda düşündüğümüz, hatta karar aldığımız bir şey vardı ama onu yapamadık. Onu da ben hicranını hissediyorum. En azından Şeyh İzzettin Camii'nin etrafını bir mahalleye dönüştürelim. Burada insanlar yaşasınlar, evler yapalım o bölgeye diye düşündük. Fakat tabii talep de olacak tabii yani. Birkaç arkadaşımız, Allah rahmet etsin, Ahmet Erdoğan abi orada bir ev yaptı. Birkaç kişi daha böyle teşebbüsler oldu. Fakat tabii e, yaşayacağınız yerde komşuya da ihtiyacınız var. E, Steril ortamda yaşayamazsınız. İlk zaman projeye çok soğuk bakanlar oldu. Bu iş olmaz diyenler oldu. Proje başladığında boşa uğraşıyorsunuz diyenler çok oldu ama yani burayı yaşamak için e, biraz da korkuyordu insanlar tabii. Çünkü çok kötü bir sicili vardı bölgenin. Uyuşturucudan, gasptan vesaire her türlü kötülüğün işlendiği bir yerdi. O dönemde insanlar pek yaşamak için ev almayı tercih etmediler. Şimdi tabii o gün gelip de buradan ben de burada bulunayım demeyen insanların bugün gelip de burada niye kimse yok demesinde doğrusu makul görmek istemiyorum yani, ama olsun, o da bir eleştiridir yani. Her her güzellik kaybolacağı gibi her güzelliğin eleştirisi de olur. Ben de arzu ederdim ama onu söyleyeyim. Yani keşke o bölgede daha yoğun bir mahalle oluşturabilseydik. Bu bölgede hayat daha cıvıl cıvıl olabilseydi yani.
Peki hocam, buraya tabii az önce de buyurduğunuz her geçen gün böyle artan bir teveccüh söz konusu. Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Hacı Bayram Veli'yi hiç ziyaret etmemiş, Ankara'da bulunup da ziyaret etmemiş veya buraya gelmek isteyip de gelememiş kimselere neler önerirsiniz? Hacı Bayram Veli neden ziyaret edilmelidir?
Vakti gelmemiştir.
Vakti.
Vakti gelmemiştir. Her iş vaktine merhundur. Onlar da e, gelirler. E, nihayetinde tabii salihlerin olduğu yere rahmet daha e, bereketli iner. İnsanlar tabii yani e, türbeden bir şey umulmaz, mezardan da bir şey umulmaz. Biz Allah'tan umarız yani. Ama e, biz bu insanları niye seviyoruz? Hala hayatlarında Allah için çok güzel işler yapmışlardır. Bize düşen de o güzel işlerin hatırına onlara hürmet etmektir, dua etmektir. Onlar vesilesiyle e, kendimizde biraz sakinleşmek, biraz sükunete ihtiyacımız var. Yani o sükunetten kam almak, pay almak gerekiyor. O sebeple hani vakit kaybetmeden bir gelip ziyaret etmekte fayda var diye düşünürüm yani.
Eyvallah. Hocam son olarak da bölgeyi yakinen bilen bir insan olarak, bir kişi olarak e, burada sizce şu da yapılabilir diyebileceğiniz bir e, çalışma vesaire, böyle bir proje var mı kafanızda? Yani şu da yapılsa iyi olur diyebileceğiniz.
Bunların hepsini düşündük zamanında zaten. Yani biz çok konuştuk o süreçte. Çok istişareler ettik. Yani nelerin olması gerektiği, neler olursa daha güzel olur diye. Hani o e, iskan meselesini ayırıyorum. Onu başaramadık. E, bizim de kusurumuzdur belki o. Ama onun dışındaki diğer mevzularla ilgili olarak e, yani burada e, elbette belki başkalarının başka görüşleri olabilir ama e, biz buranın bir e, irşat merkezi, sohbet merkezi, zikir merkezi, ibadet merkezi, ziyaret merkezi, e, bir muarefe, karşılıklı tanışma, görüşme merkezi olmasını arzu ederdik, ettik. Onların büyük bir çoğunluğu gerçekleşti. Hani e, e, bir kısım tabii kurumlar var, farklı farklı vakıflar, dernekler, cemaatler var. Güzel güzel işler yapılıyor. Ara ara bir araya gelip bu güzellikleri birlikte yapsınlar. Daha büyük bir kardeşlik olsun burada. Yani onu daha çok arzu ederim. Yani buradaki karşılıklı etkileşimin, iletişimin biraz daha çoğalmasını. Bunu da biz de yapamıyoruz belki. Ben zaman zaman değişik yerlere gidip e, uzun zamandır gerçi yapamıyorum. Eskiden yapardık yani, gider gelirdik, iyi olurdu. E, yani biraz daha burada e, kardeşliği büyütmek lazım.
Eyvallah. Hocam e, çok kıymetli e, paylaşımlarda bulundunuz ama süremizin de sonuna geldik. <clears throat> Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Almak istediğiniz.
Efendim, kardeşlerimize selam ediyoruz. Ee, hiç mahzun olmasınlar. Ee, dünya E, bir büyük projeyle kötülüğe doğru taşınmak isteniyor ama bu projeleri yapanlar eksik insanlar, nakıs insanlar, kötü insanlar. Bir de büyük proje var. O projeye itimat etsinler. Allah e, imtihanları e, sevdiklerine ağır bir şekilde gönderir ama onlar muvaffak olmalarını ister. E, ve ma tevfiki illa billah. Yani biz Allah'ın e, bizi yönelttiği muvaffakiyetlere muhtacız. Ona itimat edelim.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Davetimizi kırmadınız.
Biz teşekkür ediyoruz bu, bu imkanı lütfettiğiniz için.
İcabet ettiniz. Çok çok sağ olun. Ben bugün Bilmek İstersen programımızda Gençlik ve Spor Bakanlığı Müşaviri, Türkiye Maarif Vakfı Mütevelli Heyeti Üyesi Selim Cerrah hocamız bizlerleydi. Efendim bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.